Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yemek oyunu oynayacağız. Şimdi bir tanesini seçelim. O piti piti karamelin sepeti. Çaktırmayın, geri kalanını bilmiyorum. <laughs> Cahile demeyin yorumlara. Hemen şöyle kızımızı seçelim. Ondan sonra şeyi seçeriz, canavarı. Bakın ben buradan kek yapabiliyorum. Ekmeğimizi alıyoruz. Ve bir güzel tavada pişiriyoruz. Evet. Pişsin. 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 Tereyağımız da eridi. Şöyle biraz gezdiririm. Bu ne ya? Oynuyorlar bakın. Tamam, bu kadar yeter. Ağzı yanmasın. Ondan sonra ekmeği fırına koyalım. <laughs> Ne yapıyorum ben ya? Hayret. Şimdi ben buna ne yapacağım? Hiçbir yere götürmeyeceğim. Kesmeye götüreceğim. Keselim. Kek olduğu için kesilmezse olmaz. Bunu biliyor herkes. Kes. Şuradan da bir lan <laughs> bir lan dedim. Falan filan. Hepsini kestim. Aa hayır. Doğru ya, burada bunlar vardı. Tuzunu katalım. Kattım. Tuzunu kattıktan sonra buraya gelelim. Ve Allah çıktı. Ne suyu yapalım? Ne olduğunu merak ediyorsunuz değil mi? Bu oyunu Çinliler yapmış abi. Ahtapot kolu. <laughs> İçecek yapalım. Diğer kalanını da suyla dolduracağız. Yedirteyim. Beğendi. İç bakalım, beğenecek mi? Niye tükürüyorsun? Nimet o nimet. Nimeti tükürülür mü? Senin cezan. İç. Al, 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 al. Bakın. Hazırlanın. Arkadaşlar. <laughs> Gittim. Et.
Yürü git. Oh, güzel yine pişirdim. Şimdi bakın bunu zehirlemeye uğraşacağız. Dın dın. Acı ha. Acı bu. Hemen şunu böyle bol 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 bol. Yok, istememek falan yok. Yiyeceğim. Hemen şunu da katalım. Kat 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 kat. Bayağı bir acı oldu. <laughs> Ketçap mayonez katalım. Zehirlenip gitsin. Rahmetli. Şuradan mayonez de bol bol limon. Arkadaşlar siz bunları evde denemeyin. Bu bir oyun sadece. Hemen şöyle sıkalım limonlarımızı. Ondan sonra tuz. Bayağı bu tuz ekleyelim. Ekle ekle ekle. Siz bu kadar tuz yeseniz komaya girersiniz. Komaya sokacağım. Karabiber acı. Bu arada arkadaşlar ben de acı yiyorum. Oh baya bir pişirelim. Pişir. Pişir canım pişir. Oh. Neyse video çok fazla sürmesin. Hemen şöyle çıkalım. Şuna sokalım. Piş. Piş. Hep dışarılara sıçrattım ya. O pişirmek mi haşlamak mı? Her neyse ben onları bilmiyorum. Burada da bayağı bir bekletek. Sizinle biraz sohbet edelim. Neyse. Şimdi fırına at. Ben durmam. Dur la. Video uzun olacak. Gene. Onlar bir şey katmıyor. Gebereceksin, gebereceksin. Zaten burada onu gebertmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar bunların ikisi acı mı yoksa bu sirke mi? Bilmiyorum ki. Ya bugün bu kadar yoğunluk konuşuyorum bilmiyorum. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben uzun zamandır video atmıyordum. Ama sonunda gene sizlerle birlikte olduk. Niye ben bırakıyorum? At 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 at. Neyse video uzun sürmesin. Bunu da at at at. At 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 at.
Öl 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 öl. Tus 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 tus. Ve bayıl. <laughs> Ben size dedim. Havuçlu kek yapabiliyorum. Diye çekeyim ki <laughs> neyse çekeyim. Şu havucu yedireyim. Şimdi bu havucu havuçlu kek yapayım. İçeceğini hazırlayayım, yedireyim. Ondan sonra videoyu daha yavaştan bitiririz. Bunu hemen şimdi nereye koyacağız? Buraya. Pıs. Evet. Böyle ters çeviremiyor muyuz? Çeviremiyoruz. Çok fazla olmasın. Fırına at.
Ya bunun içini boşalt. Bak her yere işte sıkıyor. Niye sıkıyorsun? Ekmek kırıntısı var şimdi ya.
Bu kadar yeter.
Şey, içini boşalt.
Bunu da bekledik. Bundan sonra buraya geliyorum. Çıkart. Bak şimdi çok güzel oldu. Havuçlu kek. Hanım, havuçlu kekimiz geldi hanım. <laughs> Aldım fırlattım. Keyfim de kaçtı. <laughs> Onu görmediniz. Geğirme. Gel lan. Ol, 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 ol. Geğirmezsen ben adam değilim. İçecek iç. İç. Bak içmezsen arkandan alır ha. Of hüplet hüplet hüplet. Bak içmiyor. Ha. Herkese şimdi yavaştan kapanalım. <laughs> Videoyu kapatalım yani, kapanalım derken. Şöyle açayım çünkü videoyu şuradan kapatıyorum.
Alamız. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.